Abi, Nevzat Müdür size Merkez Bankası'nı koruma görevini verdiğine göre bizim işimiz daha da kolaylaşmış oluyor değil mi? Yani korumamız gereken bir yeri soymamız büyük ihtimalle daha kolaylaşacaktır.
Evet abi. Yani o kadar cuk oturdu ki bu yeni görev. Yanlış anlamayın ama keşke Allah'tan başka bir şey isteseydik diyesim geliyor vallahi.
Görev sadece bize verilmiş olsaydı haklı olabilirdiniz. Ama artık işin içinde Adanalı da var. Yani önceden sadece Merkez Bankası güvenliğini alt etmemiz yetiyordu. Ama şimdi Adanalı'yı da alt etmemiz gerekiyor. İçeriye giriş planımızı anlatıyorum. Saat tam yirmi üçte banknot matbaasına inen asansörü bozacağız.
Evet bence de.
Ay, ne oluyor ya?
Ya asansörde kaldık. Bas alarma bas.
Ne yapacağız?
Ne oluyor ya?
Bir süre asansörü binadaki mevcut teknik servis elemanlarıyla tamir etmeye çalışacaklardır.
Olmuyor abi.
Ama biz asansörün tepesine yerleştirdiğimiz sistem bozucularla asansörü tamamen devre dışı bıraktığımız için bunu beceremeyecekler.
Kaldık vallahi.
Asansörü çalıştıramıyoruz ne demek kardeşim? Hemen asansör servisini arayın, gelip baksınlar. Sıkıştık kaldık burada. Benim kalbim var.
İyi akşamlar. P asansörleri mi?
Evet, buyurun efendim. Anladım efendim. Gerçekten çok şanslısınız. Şu anda size çok yakındaki başka bir binaya bakan bir ekibimiz var. Hemen o ekibi size yönlendiriyorum. Beş dakika içinde orada olurlar.
Tamam, teşekkürler. Teknik servis beş dakikaya burada olacakmış efendim.
Tamam.
Şimdi acil servis talebi için aradılar abi.
Anlaşıldı.
İyi de abi, biz o kadar geç saatte asansörü bozunca ya adamlar teknik servis çağırmak için sabaha beklerlerse?
Matbaadaki akşam vardiyası tam o saatte bitiyor. Biz asansörü bozduğumuzda matbaa çalışanları asansör içinde mahsur kalacaklar. Onları kurtarabilmek için de mecburen asansör şirketini çağıracaklar.
Tamam. Hadi diyelim içeri girdik. Asansörlere de bindik. E, kalıpları araklayacağımız kasa dairesine nasıl ineceğiz? Hani bugün gördük ya, asansörü harekete geçiren o özel kimlik kartlarından lazım bize.
İşin o kısmını da İdil amiriniz halledecek.
Bir sorun mu var arkadaşlar?
Asansör bozuldu amirim. İçinde de insanlar var.
Hay Allah ya. Şurada nöbete başladığım ilk gecede başıma gelen şanssızlığa bak. Teknik servis çağırdınız mı?
Çağırdık amirim. Beş dakikaya burada olacaklarını söylediler. Heh, geliyorlar işte.
Merhaba.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.